Yasin-i Şerif'e bir niyetle başladık. Neyse niyetimiz. Birinci sayfaya geldik. Sayfanın dibinde son ayeti kerimenin kelimesi mübin. Bir kap suya üfledik. O niyet ettiğimiz şey bir kişiyle alakalı ve karşımızdaysa üzerine üfledik. Değilse suya üfleyip içireceğiz ona. Başa aldık. Sayfayı başa aldık Yasin-i Şerif'i. İkinci sayfasının birinci bölümünde bir mübin daha var. Oraya geldik, gene üfledik. Tekrar başa aldık. İkinci sayfanın son kısmına doğru bir mübin kelimesi daha var. Gene üfledik, başa aldık. Üçüncü sayfada yok. Dördüncü sayfada bir tane var. Üfledik, başa aldık. Beşinci sayfada iki tane var. Üfledik, başa aldık. Hep bir de. Üfledik, başa aldık. Üfledik, başa aldık. Altıncı sayfada bir tane var. Üfledik, en başa aldık. Tekrar bitirdik, üfledik. Böyle 9 kere. Yani bir günde 9 kere okursak olmaz, anlamı yok. Bu 9 gün. Mesela bir de şöyle okunur. 21 gün birincide üfledim, devam ettim. İkincide üfledim, devam ettim. Üçüncüde üfledim, devam ettim. Başa almadan. Böyle de okunur. Efendim, Allah razı olsun. Kendimiz için okuduysak suya üfleyip içelim hocam. Üflemeyi unuttuysak bir daha oku, ne olacak yani?